otuz altı sarı prizmaya iki mavi prizma daha eklenerek, toplamda otuz sekiz prizma ile rastgele yapılacak olan kulede, iki mavi prizma arasında yer alacak sarı prizma sayısının kaç adet olması beklenmelidir? Çözüm gelsin. Öncelikli olarak soruyu hatırladıktan sonra, başlangıçtaki otuz altı prizmayı öngörelim. Ve ardından da sonradan eklenen iki mavi prizmayı belirleyelim. Hatırlanacağı üzere soruda bize toplamda otuz sekiz prizmayı rastgele karıştırarak oluşturulacak kulede, iki mavi prizma arasında yer alacak sarı prizma sayısının kaç adet olabileceği sorulmaktadır. Bu durumda analizlere başlarsak, görüleceği üzere her bir sarı prizma kule yerleşiminde üç farklı yerde bulunabilecektir. Buna göre de iki mavi prizma arasında bulunabilecek sarı prizma sayısı on ikiye eşit olacaktır ki, bu da bizden istenen sorunun cevabıdır.